Uğur'un basmasını bekleyeceğim chat. Oh.
Evet.
Ben e, laboratuvarın oradan aşağı iniyordum. Timur önümdeydi. Arkamda Marasfi vardı. Önüme report işareti çıktı. Ben hala kili görmedim.
Şu an sırf Ma- Marasfi'nin gülüşünden kim olduğunu anlayabiliyoruz desem.
Bak, bak birebir. Ya, bak diyorum ki bu kapı açılacak, biri ya ölmüş olacak ya da biri ölecek diyorum.
ya He Marasfi.
Demedim abi, ben sol taraftaydım. Ben
Yo yo kira yedi. Kiraya bir İngilizcesi. E, kira kira.
Efendim?
Eee.
Ne? Ne anlatacaksın?
<laughs> Dur bir dakika. Anahtar ne demek Sercan abi?
K K.
Eee your K e, task E, mission.
Mission.
Yaptım mı?
Mm, yeah, I'm end some mission and uh, I'm end one of the mm, sabotage. I'm uh, when, when we two.
Yeah.
Uh, I end one of them. Ramos Soy.
Ya gel beni sik ya. Gel beni sik.
Benzinin içinden girmiş olmaz.
Gel beni sik.
Peki.
Çözdük. Ee, oradaki kart çekme görevimi falan yaptım. O sıra beni Dionysos gördü. Full admindeydim. Oradan storage'e gittim. Geri admin'e gittim falan. Bu cesetten, bu cesetten beni sorumlu tutamazsınız.
Beyler bir şey diyebilir miyim?
En azından impostersam bile şimdi bir infonuz yok.
Feminist hanım bir dakika. Bence beyler kesinlikle pembe.
Var.
Kesin, kesin pembe. Neden? Sarıyla siyah yukarıdaydı.
Anlaşılır bir açıklama yaptığım için mi böyle oldum?
Ay, estağfurullah, benim eşekliğim, benim şeyliğim bu. Size bir şey diyemiyorum ama Ben pembe, pembe olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Çünkü yani telaş etti. Yukarı doluydu, yukarı çıkmadı. Elektrikten geldi zaten. Elektrikten aşağıdan vurdu, sağa doğru gitti. Ben pembeye oynuyorum.
Kanka oha. Ben admindeydim. Adminden çıktım. Dionysos gördü hatta orada.
Kanka tam olarak net bir info yok, ben skip geçiyorum.
Hakan sen neredesin?
Ben de skip atıyorum bu arada.
Sağ tarafa gelmem öldürdüğüm anlamına mı geliyor yani?
Sen bir o zaman yemin et bakalım. Nasıl yemin
Lelali ile Emre aynen.
Kanka yemin ederim.
Tamam, ben...
Bak Lena Lele kamerada ya. Bak bu var ya, bu, bu kardeşi de kendisi de. Abi inanamıyorum ya. Oturmuş. Oturmuş şöyle kamera izliyor ya. Lena Lele'yi atıyorum abi. Kam atıyorum ya.
Karı kamera izliyor ya. Ulan hiç mi işiniz gücünüz yok? Hayır, o kadar şey veriliyor yani. Günlük görev veriliyor. Abicim ot- Security'ye gidiyorum. Abi Lena L ölmüş. Lena L ölmüş.
Ee, kim reportladı?
Arkadaşlar e, Ben reportladım.
Senden sonra konuşacağım. Senden sonra konuşacağım. Biliyorum çünkü kişiyi.
E, Tama Erel çok yüksek ihtimalle ama ben Tama Erel'i suçlamayacağım.
Evet.
Şöyle. Lena L öldü. E, kamera izlerken.
Hı hı.
Allah onu rahmet eylemeyecek.
Hı hı.
Tamam mı? Ben bunu size duyurmak için tamam mı?
Elif. Elif.
Dur ben, ben
Ya.
Kim, impostor kimse Allah ondan razı, bin kere razı olsun.
eğleteceğim onu.
Tamam mı? Ben
on saniye oldu.
Bak tek atıyorum bunu her zaman. Senin insanlığı değil. Ana. Gülmeyin baba ya vallahi. Ah nasıl lan? Of bu oyuna renk körü modu ne?
Allah razı olsun.
Aa ne? <laughs> Ne olur klip almayın burayı.
Aa Erdem ya. Of. Burada da öldürmezsin be kardeşim ya.
Ah be abim be sen de ne yaptın?
Aa mikrofon açık.
Ya açık tabii.
Aa.
Ya kardeşim masumum beni kovalıyor iki saatten beri. Şuna bir şey söyleyin amına koyayım. Kim o masumum?
Abi ben sarıdan şüpheleniyorum bu arada. Sarıdan.
Kanka, ver,
Ver sarıya oyu. Abi çok böyle boş dolanıyor, böyle bekliyor, sanki bir şey kolluyormuş gibi. Görev mörev de yapmıyor, odalara girmiyor falan. Bekliyor böyle.
Kanka benden mi Yarbay'dan mı şüpheleniyorum? Ben de sarıyım ya.
Koyayım iki dakika A F K kaldık. Allah
Ben sarıdan ya, direkt sarı sarı kırmızı olan.
Yavşak. Benden niye şüpheleniyorsun? Ben ne yaptım ama?
Kadir, Kadir info ver kardeşim, ne oldu?
Kanka info vereyim. Ee, ben Okan abiyle şeye gidiyordum. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Konu Okan abi olunca amına koyayım. Ölüşünü hatırladım. Asın beni amına koyayım.
Sen miydin lan şerefsiz?
Ananı sikeyim.
Bak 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 bu yine şey olmuş şimdi fake atıyor Erbil.
Baran arada bir altta batıp linki paylaş kanka. Paylaşım, paylaşım. Pezevenk ya. Oğlum böyle bir şey yok ya. Oğlum bu arada benim misin lan sen?
Ne oldu ne oldu? Emre Hayır, gözümün önünde aram
Neyse.
Ne var aga ya?
Kaç taraf?
Bir dakika bir dakika söylesenize bir daha.
İki.
Kaç tane? Samet sen mi dedin?
Ben dedim.
Arkadaşlar.
Salak mısın oğlum? Başta gördüm iki impostor remaining diye. Ha hadi ben de kendime oy atıyorum. Hadi atın atın ne olur atın. Kanka salak mısınız? Aa, Nisa buraları klip al tamam mı? Atın atın.
H S M var, H S M var.
Nisa klip alın buraları tamam mı?
H S M ver aynen H S M.
Klip alın. Yusuf'u rezil edeceğim abi. Yusuf'u Twitch aleminde rezil edeceğim. Verin verin. Verin ama.
Ne, net yani.
Kanka salak mısın? İki imposter başta gördüm. <laughs>
Oğlum. Oğlum ben
Siktir git lan. Göt. Git. Git. Gelme! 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 Ali! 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 Amına kodumun ötesi, siktir git.